Hemoroid ameliyatına hazırlık nasıl olur? Kolorektal cerrahide bağırsak temizliği dediğimiz bowel prep, bowel preparation dediğimiz bir hazırlık aşaması var. Ve bu aslında literatürde tartışılan bir konu, ne kadar gerekli olduğu, yapılıp yapılmaması. Ama daha kapsamlı bağırsak ameliyatlarından önce, örneğin bağırsak kanseri ameliyatlarından önce biz tüm bağırsağı boşaltıyoruz bazı laksatiflerle. Burada amaç hem daha temiz bir bağırsak dokusunda çalışmak ve bulaşı azaltmak, hem de bazen hastanın ameliyat sonrası bir süre dışkılama yapmamasını sağlamak ya da bunu geciktirmektir. Sadece anal ameliyatlar, yani basit anal ameliyatlarda tüm bağırsağı genelde boşaltmıyoruz. Genel olarak hastanın evde yaptığı bir lavman ile, topikal bir uygulama ile bağırsağın en azından son kısmının boşalmış olmasını tercih ediyoruz. Bunun dışında ameliyat öncesi hastanın aç gelmesi, ek bir hastalığı yoksa ameliyat öncesi basit kan tetkiklerinin yapılması dışında çok da özel bir hazırlığı yok. Aslında yapılanlar bile tartışmalı ve ekiplere göre değişiklik gösterebilmektedir.